Sizlerle beraber Türk tarihini inceleyeceğiz. Türk tarihi çok geniş, tarihimiz çok geniş. İlk ortaya çıkışı daha ilköğretim sıralarından öğrendiğimiz gibi arkadaşlar, ne zaman bizim Orta Asya'da ortaya çıkıyor ilk Türkler yeri. Asya. Asya çok büyük bir coğrafya, çok büyük bir kıta. Ve Asya sözcüğünün anlamına baktığınızda kültür ve uygarlıkların beşiği, medeniyetlerin beşiği anlamına gelir. Ben de bir tarih öğretmeni olarak kızımın adını Asya koydum. Asya gibi bilgili, Asya gibi kültürlü, Asya gibi engin olsun istedim kızım. Ee, isminin anlamıyla yaşasın, adıyla yaşasın istedim. Şimdi Türklerin tarih sahnesine ilk çıkışları. Bakın, Asya nasıl bir yer, coğrafya? Soğuk, çetin, bakıyorsunuz işte karasal iklim var. Ve dolayısıyla Türkler ortaya çıkışlarından beri zorluğu sevmişler ve zorluklarla mücadele etmişler. O yüzden de Asya iklimine uygun yaşamak, uygun yaşayabilme ne yapmış onları? Daha savaşçı yapmış. Dolayısıyla Türklerin adının anlamına baktığımızda ne diyoruz? Güç, kuvvet. Asya coğrafyasında güçlü olmak zorundasın. Yani o coğrafyada güçlü olmazsan, o iklim şartlarına uygun yaşayamazsan ne olur? Yaşama. Dolayısıyla ne uygarlık olursun, ne medeniyet olursun, ne de devlet olabilirsin. İşte Türkler devlet kurabildiler. Türkler diğer devletler, diğer milletlerden farklı olarak Orta Asya'ya hakim olabildiler. İlk defa Çin kaynaklarında söz edilmiş. Niçin Çin kaynakları? Çünkü biliyorsunuz Türkler yazılı döneme çok geç geçtiler. Onlar göçebeydiler. Komşuları da en büyük ezeli rakipleri de Çin'di. Şimdi dolayısıyla ne oldu? Savaşlar oldu. Ne oldu? Anlaşmalar oldu. Bizde yazılı olmasa bile Çinliler bunları arşivlerine not aldılar. O yüzden de Türk tarihini bilmemizin, Türk tarihini anlamamızın, Türk tarihini araştırırken özellikle Çin kaynaklarından yararlanmamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden de ben hep şunu söylerim. Derim ki Türk tarihini öğreneceksek Çince bilmeliyiz.
Bizim e, kürsülerimize baktığımızda, tarih kürsülerine baktığımızda evet, Osmanlıca bizim için çok önemli, öğreniyoruz. Çünkü ciddi derecede e, büyük bir e, dönemimiz Osmanlı dönemi ne olmuş? İster istemez Araplarla, Farslarla iç içe geçmiş ama eğer biz tarihimizin kökenlerine ineceksek neyi öğrenmek durumundayız? Çin'in tarihini öğrenmek zorundayız. O yüzden de kesinlikle Çince Türk tarihi bölümlerine eklenmeli. Ee, bu konuda araştırma yapan uzmanlarımız oldukça fazla bu arada. Orhun kitabelerini inceleyen, bunlarla ilgili çalışmalar yapan e, özellikle çok ciddi profesörlerimiz var. Ya, e, yakından takip ettiğimiz çalışmalarını.